Alıyorum. Buradayız.
Evet, herkese merhaba. Gel göreyim kana kana, aşık oldum gülüm sana, aşık oldum gülüm sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Hain oldum acem sana ince. Bıraktın beni, derdine bıraktın beni. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım ama. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım ama.
Artık Akdeniz sevginin, barışın, muhabbetin başkenti oldu. Sizlerin sayesinde, sizler bizi tercih ettiniz, biz de Akdeniz'i değiştiriyoruz.
Balık Festivali'ni gördünüz. Google'a Balık Festivali diye girin, kara duvar çıkar. Bir dahakinde burada yine ikinci festivalimizi yaptıktan sonra üzüm dediğinizde Esenli çıkacak, merak etmeyin. Bir sözüm daha vardı. Nisan'da onu da yerine getiriyoruz. Türkiye'de Kesmegül'de ikinci iliz. Ama bunu kimse bilmiyor. Nisan'da yapacağımız Gül Festivali ile beraber tüm Türkiye'ye Bekirdeği, Civan Yayla'yı, Dikili Taş'ı da öğreteceğiz. Hep beraber, tamam mı? İsim sürpriz. Kara duvar yerinden oynayacak. Akdeniz yerinden oynayacak. Herkesi balık yemeye davet ediyorum. Eylül'ün üçüncü haftası. Eser Bey'e vermiş olduğu bu dinletinden, çok güzel sesinden ve performansından ve çok değerli ekibine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi eğlenceler.
Geçilmiyor ki uykulara, susma çığlık çığlığa, dön dayanamıyorum. Geçilmiyor ki uykulara.
Sevdalı değişecek, sevdalı değişecek, sevdalı değişecek.